Bu- Arkadaşlar bugün eski evimizde tahta boyayacağız. Bu tahtayı boyayacağız.
Evet gösterir misin Alieymen bize o tahtayı?
Bu
Evet. Boyalarımızı gösterir misin? O hangi renk?
sarı,
Eline alıp gösterir misin? O sarı. Peki diğerleri başka hangi renklerimiz var?
pembe,
Pembe, başka?
mor,
Mor. Buraya gösterir misin ama göremiyorlar.
yeşil,
Yeşil.
mavi,
Göster buraya. Mavi.
sarı,
O hangi renk? Pembe mi acaba?
beyaz.
Beyaz mı?
Evet.
Aa beyazmış o da. Evet. Evet renklerimizi görelim. Sarı, beyaz, pembe, mor, yeşil ve mavi.
Hayır yeşil. Hayır bu yeşil. Mor dedin sen.
Evet. Evet mor dedim. Biz daha önce Alieymen'le şöyle bir boyadık. Şimdi bir de arkasını boyayacağız sizlerle. Evet. Hazır mıyız Alieymen Usta?
Evet.
Evet adamım. Şimdi başlayalım o zaman. Hadi başla bakalım göster bize.
Allah çaktı unuttum. Şakacıktan böyle miydi?
Hayır gerçekten boyayacaktı.
Yes. Sen e, şunu azıcık sıkıver.
Hangi hangi renk o?
Sarı.
Sarı mı? Ver o zaman sıkayıp sarıyı.
Al abim.
Ver Alieymen ustam.
Sıkayım mı abim?
Sıkalım.
Sıkalım abim.
Yeterli mi?
Yeterli. Yeterli.
Evet. Alieymen Usta.
Şimdi boyayacağız.
Şimdi boyayalım bakalım. O pembe mi boyuyoruz acaba?
Bakayım. Hayır.
Hangi renk boyuyoruz?
Sarı.
Sarı mı?
Bu yeterli.
Yetmedi mi? Peki hangi renk istiyorsun Alieymen Usta?
Hmm.
Ya o fırça bana tanıdık geliyor ya.
Şimdi şimdi
Dedesini tanıdık geldi fırça.
şimdi bu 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 bunun üstüne bunu ekleyeceğiz.
Bana tanıdık geldi fırça ya.
Hangi? Mor mu o?
Pembe.
Pembe. Tamam.
Hemen de fırça bana tanıdık geldi ya.
Acı koyalım.
Getirdin ha?
Evet.
Çantanın içine mi kattın geldi?
Evet arkadaşlar pembe sıkıyoruz. Sıkamıyoruz. Bitti mi acaba pembemiz? Hop. <laughs> Her tarafı batırdım Alieymen. Annen görmesin tamam mı? Anlaşalım mı? Çak.
Başardık değil mi?
Başardık. Daha sessiz konuşalım. Tamam mı?
Ama sen anlat ne yaptığımızı. Ne yapıyoruz? Sesli anlatabilirsin. Sesli anlatabilirsin.
Boyama yapıyoruz.
Boyama mı yapıyoruz?
Evet.
Evet. Şu an hangi rengi boyuyoruz?
Pembe.
Pembe. Evet, sıradaki rengimiz hangi renk?
Şöyle hmm, beyaz.
Hmm, beyaz. Bunu bence buraya koymayalım. Annemizin kızacağı bir nokta daha oldu.
Evet.
Ama aramızda halledebiliriz bunu.
Evet aramız.
Tamam. Şimdi hangisiydi? Beyaz mı yapacağız?
Ha evet.
Evet.
Ha, ha, oraya değil oraya değil.
Ne? Nereye gösterir misin?
Buraya.
Oraya mı?
Evet.
Tamam. Şuraya mı?
Ve şu şu şuraya.
Hı, hı.
Şu, şu tam şuraya ucuna.
Tam oraya.
Ha, hayır.
Tamam. Buraya mı?
Evet.
Oldu mu? Aa, çok oldu yine. Çok oldu yine. Küçük fırçayla hemen müdahale edelim. Hop. Hop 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 hop. hop. Çok oldu yine.
Kalsın kalsın kalsın.
Ya başkası başka sen çok.